Merhaba sevgili Turkish Secrets kanal takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Hazal'ın duygusal doğum günü. Ailesi ve Çağatay aynı fotoğrafta bir araya geldi. Sen benim en güzel hediyemsin. Tüm detaylar raporumda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hazal Kaya, doğum gününü göz kamaştırıcı ve derin duygusal bir kutlamayla kutladı. Yoğun programı, reklam anlaşmaları ve yurt dışı seyahatleri arasında onu ailesiyle aynı fotoğrafta görmeyi özleyen hayranları sonunda bekledikleri anın tadını çıkardı. Ancak gecenin en önemli anı, Hazal'ın ailesine ve partneri Çağatay Ulusoy, "Aa sen benim en güzel hediyemsin" sözleriyle minnettarlığını dile getirmesiydi. Kutlama İstanbul'da Boğaz'a bakan tenha ve zarif bir mekanda gerçekleşti. Mekan, Hazal'ın en sevdiği pastel tonlarda beyaz ve tozlu gül çiçekleriyle süslendi. Minimalist ve zarif masa düzeni, loş ışıklandırma ve romantik müzik mükemmel bir ambiyans yarattı. Aile buluşmasıydı, sade, samimi ve sevgi doluydu. Hazal, etkinliğe sofistike bir silüete sahip şık bir elbiseyle katıldı. Doğal dalgalı saçları ve ışıltılı makyajı, gecenin gerçek yıldızının kendisi olduğunu bir kez daha kanıtladı. En duygusal anlardan biri, Hazal'ın ailesinin odaya girmesiyle yaşandı. Önce ablası, Gamze Erçel, kocası ve küçük Mavi ile içeri girdi. Mavi, Hazal'ın kollarına atıldı ve herkesin kalbini ısıttı. Hazal, sanki "Sen benim küçük mucizemsin" der gibi Mavi'ye sımsıkı sarıldı. Annesinin yokluğunu ne kadar hissettiğini de düşünerek bu yıl ailesiyle geçirdiği her anın daha değerli olduğunu vurguladı. Ailesiyle ilk toplu fotoğrafları birkaç dakika içinde sosyal medyada viral oldu. Ardından gecenin diğer önemli ismi Çağatay Ulusoy geldi. Sade ama şık bir kıyafette, elinde küçük bir buket çiçek ve özel bir hediye kutusuyla geldi. Hazal ve Çağatay birbirlerini görür görmez sımsıkı sarılıp gülümsediler ve sessizce "Çok mutluyuz" dediler. Çağatay, Hazal'ın kul.